Hepinize mutlu akşamlar sevgili futbol severler. 26. hafta maçlarıyla devam ediyoruz.
Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down.
Galatasaray Alanyaspor'la deplasmanda karşılaşıyor.
I'm Derek Ray, and with me in the commentary position is the former Arsenal and England fullback Lee Dixon.
Karşımda ortağım var, Alanyaspor'u alacak. Ben ise Galatasaray'ı alacağım. Merhaba ortağım.
And we're fully convinced this game will live up to its billing.
Merhaba ortağım, sizlere de merhaba arkadaşlar. 26. hafta maçlarıyla FIFA 21'de karşınızdayız.
And what a game this promises to be, Lee. Well, this team with a slender three-point lead will know that a win today could be a big move towards this championship.
Alanyaspor Galatasaray'ı ağırlıyor ve maça Alanyaspor başlıyor.
How brave do they want to be?
İki takıma da başarılar dileriz.
We're about to find out, Derek.
Sana da ortağım.
Başarılar ortağım.
Çok biz. Döndü oraya. <laughs> Oh, ay, özür, özür, özür. Onu şeyi görmedim Galatasaray'ı oyuncuyu.
Onu ben de görmedim. İnan ki yani.
Vallahi ben de görmedim. Oo, Onyekuru.
I am Thierry Henry Onyekuru.
Well, he could really get at the opposition. Now he must favour the cross.
Ne yapay?
Onyekuru ortası.
Still not clear.
Biz şimdi oynadı.
But in the end, no damage done.
Babacar'a doğru.
And slipped through beautifully.
Babacar. Ho. Çok süratli. <laughs>
And nothing positive comes of it, unfortunately.
Oo, hoca vurdu.
The attack carried
La hoca vurdu bana
Marcao.
promise, but petered out.
ya.
Onyekuru.
Emre.
Kilinc. Henry Onyekuru.
Onyekuru. Şampiyon edici.
Beautifully weighted ball.
O ne la? O nereden geldi? Abi Yedlin kimdir?
And going forward towards the near post.
Yedlin.
Sadece bana falan.
Ball is loose.
O kimdir la?
Var ya, efsane koşa ya.
Surely.
Aha.
Babel'in önünde kalan top.
Still alive.
Kaleci. İkinci bir şut.
Not far away at all with the volley. Well, to catch it like that, you've got to have really good technique.
Out. Feghouli.
And oh, so close.
Bir şey diyeceğim abi, Yedlin kim?
Ne bileyim, almış, yeni almışlar.
Niye oynay?
Juan Fran.
Sağ bek.
It's with Tzavellas.
Niye Omar El Abdellaoui var?
La o kimdir onun yanında? Öyle bir koşay ki.
Oh, he's given us away.
Hem El Abdelavi o gitti şeye. Evinde havai fişek patlatacak. Oturma odasından mı?
Can they trouble the opposition this time?
I am Thierry
And a useful
Onyekuru.
Onyekuru.
cross.
Babel indirdi. Feghouli.
It was a menacing attack, but tidied up.
Abi ne yapıyor ya burada bak.
Yapayım bir şekilde çıkacak oradan da.
Caulker.
Kolker.
Efecan.
Emre. Etebo.
Younes Belhanda. On to Feghouli. Crossing possibilities. Babel. Can he finish?
Babel vuruyor dışarıya.
Well, that attempt was never going to trouble the scoreboard operator.
Galatasaray yükleniyor fakat
Well, you're taught as a youngster, technique, technique, technique.
aradığı golü henüz bulmuş değil.
He didn't have any there. Georgios Tzavellas.
Efecan.
Efecan Karaca. Wonderful challenge and a throw-in coming up.
Sağ açıdan kurtaramadı topu.
Ne yapıyor ya? Ne biçim top kontrolleri bile. Habre bak.
Looking confident with the ball at his feet.
Şimdi Efecan. La gir içeri daha. Müslüman değil misin?
Can he play it in? Well, doing the job defensively that time.
Saraki çok hızlı geldi oraya.
And it crossed the touchline, so a throw in here.
Şimdi oynadı. Offside yok.
And a close offside decision as they were threatening.
Yok abi ya.
VAR'a gidelim.
Bir gönderse.
I am Thierry Onyekuru.
Tak.
Sağ tarafta
Takamadım ona çelmeyi.
Promising looking attack.
Feghouli. Feghouli. Pası.
Belhanda.
Belhanda. Onyekuru. Saraki.
Taç.
Daha ne yaptı ya? La ilahe illallah.
Babacar. Efecan Karaca.
Efecan.
Tekrar Efecan.
İyi paslaştı.
Well, that is how to run at defenders.
Alanyaspor. Saraki.
Koyamadım ona amacı.
Müthiş geldi orada.
Marcao.
Emre Kılıç.
Etebo.
Etebo. Belhanda. Yedlin.
DeAndre Yedlin.
Yedlin.
O.
Crossing opportunity.
Yedlin ortası. Babel.
Well, he wasn't messing around with the clearance.
Olmuyor. Tekrar Yedlin topla buluştu.
Top class defending.
Yedlin.
Mobanje.
Şimdi Davidson.
Allah Allah geliyor.
Well, it's deadlock. Could be a mistake. Could be a moment of magic. Surely someone will take this game by the scruff of the neck.
La la la.
There to win it back.
Ne biçim vuruyor oğlum?
Abi Galatasaray var ya, yemin ediyorum efsane olmuş ya. Acayip oyuncular transfer etmiş.
Feghouli.
Feghouli.
Yapma yapma yapma.
İçeriye doğru. Babel.
Can they slot it home?
Dönen top. Savunma. Uzaklaştırıyor.
Well, no damage done. Francois Moubandje.
Bont.
Caulker. And Uçan on the ball.
Güzel toplu alan çıktı.
An incisive pass.
Babacar.
Not to be this time.
Allah Allah yanından geçen attı.
La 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 la.
Well, fine reading of the situation.
Salih. Lahabından alın.
What can he do from here? This looks promising.
Hadi be.
Teammate available. And there it is! 1-0. Their efforts have been rewarded.
Babacar.
And look at the celebrations.
Gerçekten Alanyaspor yani dolaştırdı dolaştırdı.
Well, as we see from the replay, it's a classic pullback cross that sets up the chance.
Bir sağa dolaştırdı. Bir sola dolaştırdı.
And then through on goal, you
Top gelmemek için
Efecan'ın çok
never really had any doubt he was going to slot that away.
uğraştı durdu anasını satayım.
Good finish.
estetik bir, yani estetik demeyelim de çok güzel gördü orayı.
Ve ilk yarı Alanyaspor'un beklenmedik bir şekilde 1-0'lık üstünlüğüyle sonuçlanıyor.
That is that for the first half here.
Evet ortağım.
Vallahi ortağım beklenmedik bir şut. İlk bak bir tane şut çekmişsin, o da gol olmuş. Ama ikinci yarı döner yani.
Ya doğru ortağım.
Galatasaray şey değil. Acayip oynuyor ya.
Şöyle
Acayip oyuncuları var.
sevdin yani.
Oo, ben normalde sevmiyordum Galatasaray'la oynamayı biliyorsun.
Evet, ikinci yarı Galatasaray'ın vuruşuyla başlayacak.
The two teams have switched around and are ready now for the second half.
Şimdi top Belhanda'da. Yedlin. Diğer topu da orada.
Kilinç.
Bak şimdi orada şampiyon edici bir devreye girsin.
Here's Belhanda. Feghouli.
Şimdi
Yedin. La kimse niye yok hiç?
Electing to cross into the centre. Pretty comfortable piece of defending.
Onu anlamış değilim yani.
It might be perfectly set up for the counter-attack, you know.
güzel, güzel sakladı topu orada. Bekiroğlu.
Babacar.
Bekiroğlu.
Definitely look as though they want to make this move count.
Gatay.
Well, beating his opponent. Could be.
Offside yok mu ya?
Siopis.
Failed to keep himself
Offside.
Of ananı ya.
onside, unfortunately.
Dur lan izleyeceğiz. Niye bastın lan?
Pardon.
Gerçekten Galatasaray
Feghouli.
Feghouli.
We're getting right on top of their opponents and winning it back.
ya onu atmadım ki.
It needs an accurate cross.
Belhanda. Belhanda. Oo, çok iyi
Cross the
<laughs>
müdahale.
byline, a goal kick as a result.
Aa.
Aa yok, aa yok.
Nedir ya? Hakemler hep Galatasaray'ın üzerine oynuyor ya.
Bobancı.
Good physical play. Manolis Siopis.
Siopis.
Can they create something from here? Well, they're eyeing that final pass, you just feel. Using all his defensive acumen to cut it out.
Ya al şu topu. Siopis. Döndü Davidson.
Manolis Siopis.
Ya salağa bak, attığı yere bak.
Intercepting it intelligently.
Aha.
IMTR Onyekuru.
Well, space for them here.
Henry Onyekuru.
Bizimki hızlanacak da. Bizimki hızlanacak da gelecek oraya.
Played into the centre.
Onyekuru.
Kaleci
Kaleci
Not it away
Marafona.
Marafona.
properly.
La abi ne yapayım ya? Ey Allah'ım ya Rabbim ya.
Well, threat over for now.
Bekiroğlu. Salih. Hayır ya. Allah Allah.
Effective pressure to regain possession.
Abi o şekil dönüş mü var ya?
Younes Belhanda.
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 DeAndre Yedlin.
Yedlin.
And attempting the through ball.
Yedlin Belhanda.
Aha.
Real excitement, a back and forth type of game.
Geri zekalı ya.
Now they're
Vallahi geri zekalı.
Yedlin'in enfes asisti.
even Steven, one apiece in this match.
Orada ben basmadım ha orta.
Ben de basmadım. Niye oluyor ki? Ben anlamıyorum.
Ben basmadım yani. Ben orada saçlarımı çekiydim.
Caulker. François Mubonch.
Bu olmuş.
Manolis Siopis.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel görerek iyi paslar atıyorum.
This attack looks highly promising.
Ama her şey paslar bitmiyor ya. Ya yok ya.
Top class defending.
Of.
Yedin. Feghouli.
Şey ettim, nazar ettim kendi kendime. Aha, Onyekuru.
So 20 minutes to go.
Tamam, ben de.
Saracchi has it. Kilinç.
Babel.
Onyekuru.
Henry Onyekuru. La arkadaş ya, bu kadar şeye gerek yok ki, bir Feghouli'ye atacaktım yani altı üstü.
Yedlin.
Onyekuru vuruyor.
Well, body in the way.
Ne yaptın?
Abi ne yaptı lan?
A chance to whip it in.
Emre Kılıç'ın ortası.
Well, not the best clearance.
Savunma uzaklaştırdı. Siopis.
Threat over for now, it seems.
Şimdi Alanyaspor atağı izleyecektik.
Ha burada iki tane adam vardı ya.
Feghouli.
Sende.
And a throw-in forthcoming.
Hey Allah'ım. Abi taç meselesinde bir türlü anlaşamadık ya.
Touch out.
He, hepsi gidiyor yani. Beklediğim şeyler.
Georgios Tzavellas.
Bak hiçbiri de kaçmayın.
Babacar. Useful
Bekiroğlu
Uzaklaş.
looking ball.
kaçtı. Bekiroğlu. Aha. Ben mi vurdum ona?
Well, it looks so promising, but a goal kick the outcome.
Bir şey soracağım, ben mi vurdum ona?
Öyle ya.
So deciding to make a personnel change at this juncture.
Emre Kılıç çıkıyor yerine Fernandes. Oyuna giriyor.
Abi Babacar çıktı yerine Ademi mi? Nedir onun adı? Bariello.
Marcao.
Just 10 minutes to go.
Gedson Fernandes.
Younes Belhanda.
Yedlin here.
And given the situation, a goal at
Aha. Gitti.
Şimdi Saracchi
this stage might well turn out to be a winner. Teammate available.
çıkardı. Gedson Fernandes ona.
Terrific block there.
Ya atacaksın işte. Orada onu atacaksın ya.
La al şunu.
And they'll get ready for the throw-in.
Taç Galatasaray'ın. Etebo. Etebo içeriye doğru kat etti.
Babo.
Şimdi Ryan Babel. Fernandes. Tekrar Babel'e.
Aa.
Can he put them in front? He does! And with
Babel!
Abi bir şey diyeyim mi?
so little time left, that might be the winner.
Şu adamı değiştirdiğimde, şu adamın üstüne koşmasa var ya.
Wonderful drama.
Alacağım onu da.
Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider.
Galatasaray'dan müthiş bir geri dönüş.
Mubonch has the strength to hang on to it.
And he read it well.
Lan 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 lan.
Nicely timed tackle.
Lan oğlum. Lan niye?
This could be the equaliser.
<laughs> Senin ben.
And it is the equaliser. Late drama here, and no wonder they're celebrating.
Bariello. Dakika 89,5.
Remarkable.
Ya hayır, olacak iş mi ya?
Well, as we can see again here, he knows exactly what he's doing and kids all the defenders with the cutback.
Orada niye düşüyorsun sen ya?
Adam bay pres yaptı ha.
And it's a dream of a strike. Lovely length style.
Adam Bariello oyuna gitti, girdi ve golünü attı.
What a goal.
Sayın seyirciler Snyder.
And time for the change now. And level again here.
Anlar mısın?
This has been quite the roller coaster ride.
Eguli.
And the search goes on for a winner. Time is tight.
Eguli.
Feghouli. Feghouli yaptı ortayı.
Well, he had a decent reading of that ball in.
Ceyhun Gürsoy bitti daha bitti tamam.
Ha.
And so the final whistle has sounded, and this game will go into the history books recorded as a draw.
<laughs> Ve maç 2-2'lik beraberlikle sonuçlanıyor.
How about the visitors' performance on the whole, Lee?
Kanalımıza abone olup beğendiğiniz videolara like atmayı, ardından bu ve bunun gibi videoların gelmesi için de bildirimleri açmayı unutmayın.
Oh, Derek, it's a hammer blow. It really is. All that hard work shot to pieces in an instant.
Kalın sağlıcakla.
And to watch the opposition celebrate like they've won the World Cup doesn't
Allah'a emanet olun. Görüşürüz ortağım.
Güzel maçtı ortağım ya.
help, I can tell you that.
Yani Galatasaray'dan
In the final
Güzeldi güzel.
uzun zaman sonra bu kadar keyif aldım yani.
analysis, a really positive performance from this man, Lee.
<laughs> Hadi bakalım.
Well, he left it late, the lad, didn't